Yeah. Warwick gibiyim, koştum kana, indim sokağa ve girdim Hasan'a. Çok rakibim var, ihtiyaç yok sana. Düşmanlar siko gibi, hepsi yalama. Warwick gibiyim, koştum kana, indim sokağa ve girdim Hasan'a. Çok rakibim var, ihtiyaç yok sana. Düşmanlar siko gibi, hepsi yalama. Sevgilimden ayrıldım, içimde matem. Çok etkilememişti beni zaten. Ve de annen yanımda halen. Kim olursa olsun erken gelemem. Gelemem, kimseye giremem. Sözler güzel ama beatler bok gibi. Kaliteliyim like Mercedes o gibi. Kusura bakmayın, sizde iş yok gibi. Deniz dalgalı ve kollar taş gibi. Kalbim delik deşik Hasan'ın götü gibi. Halı kanatta hizliyim deli gibi. Yavaş satamaz beni sikkonun birikleri. Gelim akkolikten bildirim sesleri yattı yine sizin kuponlar sanki. Kusura bakma canım, ben her zaman Tupac gibi. Ya, ya, Becker Sikus.